Merhaba kıymetli yoldaşlarım, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. Arkadaşlarım, sesim için lütfen kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Sizleri de yalnız bırakmak istemedim. O yüzden şimdiden anlayışınıza sığınıyorum dinlerken. Bakalım şu andan mesajlarınız, kendimize eğittiğimiz bilgiler aktarıyoruz. Kendimize yüzleştiğimiz bilgiler aktarıyoruz. Şu andan bütün kollektife mesaj nedir? Şu anki durumunuz nedir? Hangi duruma geçmeniz gerekiyor ve bunu nasıl yapmanız gerekiyor diye ayıracağım. Tamam mı? Şu anki durumunuz nedir? Hangi duruma geçmeniz gerekiyor ve ne yapmanız gerekiyor? Evet. <coughs> Çok pardon. Evet, şu anki durumda birçok arkadaşım kolektifte kılıç altılısı ve adalet kartıyla birlikte geldi. Şu anki yaşadığınız durumların birçok arkadaşım olduğunuz durumu terk etmiş olabilirsiniz ve bu adalet bir mahkeme süreci gerçekleşmiş olabilir. Ayrılma durumları yaşıyor olabilirsiniz, fark etmez. Bölümü fark etmez. Bir adalet söz konusu ve birçok arkadaşım evet ben bu durumu zaten çoktan bırakmış olmalıydım. Şu an sistem bana bunu yaptırıyor bilincindeler birçok grup arkadaşım. Ve bu bilinçte bırakılması gereken, terk edilmesi gereken ve diğer tarafa geçmesi gereken bir durumdayken geçemeyen, konfor alanından çıkamayan, vicdan hesabı yapan ya da bakış açısına sıkı sıkı tutunan grup arkadaşlarım vardı ise adalet kartı tepenize gelmiş arkadaşlar. İlahi sistem tepede artık diyor ki geçiş yaşanması gerekiyor ve bunun da farkındasınız. Ve bu biraz ağır olmuştur tabii. Yani süreç biraz ağır işliyordur. Geçemeyen arkadaşlarım içinse de burada der ki adalet tepede. Yani sen geçemediysen sistem geçirir bir şekilde. Eğer senin ruhsal bir yükselişin olması gerekiyor ise ya da bir düşüşün sonra bir çıkışın olması gerekiyorsa sistem sen yapamadıysan akış seni oraya götürür yani. Bundan bahsediyor. Tam olarak da bu tarz bir şey yaşadığınızdan bahseder. Tabii bunların oluşunda rahatsızlanmış olabilirsiniz. Ağır şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Yani bir burada bir artık kalıpsal bir şeyin ölü hali bırakma kısmının geldiğinden ve bununla aslında mücadele ettiğinizden bahseder.
Eski levellerin bitişi söz konusu şu an kolektifte. Çünkü sistem devrede arkadaşlar. Dünyanın frekansı değiştiği için, yükseldiği için, yükselmek durumunda kalıyor birçok ruh. O yüzden aşağı seviyede kalmasını tabii Yüce Mevlam istemez. Ne der ayette? Allah nurunu tamamlayacaktır der. Muhtemelen onunla alakalı bir durum yaşıyor olabilirsiniz şu an ve geçmesi gereken durum sağlam bir yerden tekrardan başlayabilmek. Kök çakrası eğitimi. Yani şimdiye kadar atalardan gelen karmaları yaşadığımız için bu karmaların artık komple bitişinin ve arınmanın gerçekleşmesi gerektiğini ve artık kişinin bunu bilinçli bir şekilde adımlarla, o davranış şekilleriyle ilerlemesi gerektiğiyle alakalı bilgiler aktardı. Bir yerden gidiş, bir yeri net bir şekilde bırakıp karşı tarafa, asıl olması gereken yere geçiş yaşandığından bahseder şu anki durumda ve daha güvenilir, daha sağlam adımlarla ilerleyebileceğiniz, daha teslimiyet enerjisi, kök çakrası, sakral çakra, bakın nefsi emmare, nefsi levvame, bunları araştırın. Bunlar bizim Instagram'ımızda da mevcuttur. Eğitim videosu olarak geçer. Reels videolarının içinde bulunuz arkadaşlar ve dinleyiniz. Ve her yere dağılmaktan ziyade tek bir şeyde, aslında özde işin hakikati bildiğiniz size hatırlatılmaya çalışıyor. Hakikat. Bakın burada dedi ki olması gereken yer la ilahe illallah ve tövbe estağfurullah'ı artık tam olarak ki zikri budur kök çakrasının, nefsi emmarenin. Tamam mı? Daha güvenilir, daha sağlam, daha arınmış. Atalardan çıkıp kendinizi bireysel öz ruhunuzda, bütün enerjilerden arınarak kendi öz ruhunuzda hareket edebilmeniz kısmına geçiş yapmanız isteniyor. Nasıl yaparsınız kısmında da Kılıç Kraliçesi ve Kupa Dörtlüsü kartıyla birlikte geldi. Bu ne demektir arkadaşlar? Kılıç Kraliçesi, hava elementi. Ne zaman der ki bu kart? Ne zaman nötr bir, objektif bir bakış açısına geçersin, o zaman diyor ki bunlar çok rahat bir şekilde Allah'ımın da izni ve yardımıyla gerçekleşir. Birinci yorumu. İkinci yorum, bir sürü yorum yapabiliriz arkadaşlar. İkinci yorumu. Ne zaman hayır dersin, ne zaman evet dersin, ne zaman istemiyorum dersin, ne zaman bunu istiyorum dersin, durumlarını olduğu gibi kabul eder. Kimseyi yargı enerjisinden, özellikle sevgi konusunda yargılama enerjisinden çıkarsın, o zaman diyor okey. Ve tam bir kılıç kraliçesi olman gerekiyor burada. Kadın erkek arkadaşımız hiç fark etmez. Hakkı, bakın adaleti, daha önce bir açılımımız vardı. Adaleti Allah'a bırakmayı öğretmeniz gerekiyor nefsinize. Ama yaşarken, amayı koymayacağım.
Adaleti haktan öğrenmeniz gerekiyor. Allah'a bırakmanız gerekiyor ve kendiniz de bu olaylarda yaşar iken gayet nötr bir enerjide, yansız bir enerjide kalarak bir üslup ve konuşma tarzı gerçekleştirmeniz gerekiyormuş. Yani çünkü dedi ki bir beklenti içerisinde yer alıyor dedi sevgiyle alakalı. Oysa ki onun doyumu var dedi yani. Hani doyumu var, her şeyleri var. Mesela kaşın, gözün, kulağın. Yani buradaki bir şükürsüzlük enerjisini sana hatırlatıyor. Nasıl yapman gerekiyor bu geçişi diye. Bu geçişi gayet kılıç kraliçesi gibi ne dedi? Dediği sözünün arkasında durur. Bir tık soğuk bir tavırdır. O soğukluğu nereden gelir arkadaşlar? Objektif kalmasından, hakkı bir Allah'a teslim etmesinden gelir. Ve hayırı hayırdır, eveti evettir. Ama yargılardan uzak durarak yapmanız gerektiğinden bahseder. Anlatabildim mi? İçgüdüsel hareket etmeniz gerekir. Bu da zihin eğitiminizi sağlam bir şekilde yapmanız, akıl baliliği konusunda kılıç kraliçesi olmanız gerektiğinden bahseder. Bunun bir üst leveli zaten kılıç kralıdır. Hani daha sağlıklı bir çalışma kısmıdır. Kılıçlar, yani zihindeki sevgiyle alakalı tatminsizliklerinizi artık bırakmanız gerektiğinden bahsediyor. Ve hakkı hakka bırakmanız gerektiğinden ve üzerinizden o yelekleri, yani öfke yeleklerini, emeklerimin karşılığını vesaire vesaire bütün bunların hepsini şöyle bir çıkartıp bütün bunların hepsinden temizlenmeniz gerektiğinden dair bilgiler verdi. Yani bırakmanız lazım. Bak konfor alanı burasıymış. Adaletmiş. Yine adalet, yine adalet. Konfor alanı senin zihnindeki adalet, sevgiyle alakalı, emeklerinle alakalı, almak istediğin adaletle alakalı durumlarmış. Ama dedi ki sağlam bir açıya, sağlam bir kök çakraya geçebilmesi için kendini özgürleştirmesi gerekiyor. Çünkü hava elementi özgürlüğü simgeler. Nasıl özgürleşirsin yoldaşım? Ancak ve ancak şu kılıcını bıraktığın zaman. Yani hak kılıcı her daim elinizde olacak ama kılıcı oraya buraya sallamak kısmını bıraktığınız zaman. Tamam mı? Çok açık ve net geldi. Devam ettim. Şu anki durumunuz nedir? Değnek beşlisi, kılıç kralı. Nereye geçiş yapmanız lazım? Bunun için ne yapmanız lazım? Şu anki durumda ekstra, tabii herkes kendi durumuna göre alsın. Değnek beşlisi, büyük kavgalar ve mücadeleler var arkadaşlar. Ve kılıç kralı, zihin. Yani bazı grup arkadaşlarım o kadar artık üst bilinci, akıl baliliği kısmı, bak kılıç kraliçesi, kılıç kralı burada geldi. Kılıç kralını negatif yönde savaşa kullanan arkadaş grubumuz var ise burada, ki kullanıyorlar çoğunluk. Bunu hemen bırakmaları gerektiğinden bahsediyor. İç tarafına çekilmesi gerektiğinden bahsediyor. Kişinin ser verip sır vermemesi gerektiği, izleme dönemine geçmesi gerektiğinden bahsediyor. Ve eğer burada bir cimrilik yapıyorsa, burada şey var.
Adaletten kaynaklı. Ben verdim, sen verdin, o böyle yaptı, o şöyle yaptı, böyle davranıyor, şöyle davranıyor. İşte şunlar oldu, bunlar oldu. Ben de şöyle yapayım, ne yapayım vesaire derken burada büyük bir mücadele var ve zafer kazanma isteği var. Kazanan da olmuş burada ama akıl baliliği kısmında davranan arkadaşlarımız da var. Üst bilinç davranan arkadaşlarımız da var. Büyük kavgalar ya da tantanalar yaşıyor olabilirsiniz. Gelmesi gereken yer tılsım dörtlüsü dedi. Yani buna bir tane daha açacağım. Ne manada? Değnek prens. He. Yaşam enerjinizi kaptırmayın dedi. Oo, çok sağlam bilgi geldi. Münakaşalarda kendi zihninizde de bakın başkalarını hissediyor. Üst bilinç arkadaşlarımızda vardır bu. Ama hepinizde var. Farkına varmanızı istiyorum. Kafanın içerisinde bayağı büyük münakaşalar var ve bu konuyla alakalı Kılıç Kralı sergileyebilen arkadaşlarım var. Yani bilinçli bir şekilde bu kavgaya ya da bu hislere, atıyorum onun düşüncesi geliyordur, öbürünün düşüncesi geliyordur, öbürünün düşüncesi geliyordur, hepsini hissediyorsundur vesaire. Bunları güzel bir şekilde yönlendirebilen arkadaşlarımız var ama burada diyor ki daha sağlam bir yere oturması gerekiyor. Geçmen gereken yer yaşam enerjini kaptırıyorsun dedi. Ne yaparak? Kavga ederek. Çok önemli bir şey söyledi. Kavgaları bırak. Ya da hiçbir kavga yoksa hayatında, hayatın rutin gidiyorsa kafanın içerisinde atıyorum Ahmet geliyordur, Ayşe geliyordur, Mehmet geliyordur. Birden insanların görüntüsü geliyordur. Bu insanların yaşadığı sıkıntılı enerjiler senin enerjini çökertiyor ya da seni meşgul ediyordur. Bunlardan da tamamen arınman gerektiği, kendini koruma altına alman gerektiği, geçiş yapman gereken yer bu. Yaşam enerjini kaptırmama kısmını öğrenmen gerekiyor. Onda nasıl yapacağından bahsediyor biliyor musun? Kavgayı bırakacaksın. İçerideki kavgayı bırakıp akıl bali bir şekilde bak nötr enerjiyle bırakacaksın. Allah'ım onlara da hidayet eylesin. Ben önüme bakıyorum. Daha sağlıklı bir şekilde özellikle kullandığım sözlere ve cümlelere dikkat ediyorum. Bakın çok önemli. Ne yapması gerekiyor? Nasıl geçecek bu alana? Yaşam enerjisini nasıl koruma altına alacak? Nasıl yükseltecek dediği zaman da duygusal olarak saplanıp kaldığı ve hayır diyemediği insanlık namına hep vericiyseniz eğer ya da hep alıcıysanız bunların tamamen bırakılması gerektiğinden ve hemen bunun yapılması gerektiğinden bahsetti. Yani o an hayır diyebilmeli, o an evet diyebilmelisiniz. Bir de insanlık namına tekrar söylüyorum. Hep bir vicdan çalışıyor çoğu arkadaşlarımızda mesela, hepimizde. Çünkü hep şey zannediyoruz biz öyle yetiştirildiğimiz için. İşte ver, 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 iyiliktir. O istedi ama bu sefer kişi kendine heba eder. Tamam mı? Bu alma verme dengesini kurmaya çalışırken bocaladığınızdan da bahseder burada. Hemen bırakmanız gerekiyormuş arkadaşlar. Neyi bırakmanız gerekiyor? Evet ve hayır, yani vicdan muhasebesini bırakmanız gerekiyor. Kendini koruma altına o şekilde alabileceğinden bahsediyor. Okey, onların problemi, Duasını et, uzaklaştır. Hatta Kafirun suresi okuyabilirsiniz. Türkçesini arkadaşlar, Türkçesini özellikle söylüyorum. Çünkü orada çok güzel bir koruma cümlesi var. Senin dinin sana, benim dinim bana. Aslında senin davranışın, senin yolun sana, benim yolum bana deyip Allah hidayet versin deyip karşı tarafta kendinizi koruma, hani onları şöyle bir tutup kendinizi koruma altına alabilir misiniz? Ve bunu anında yapmanız gerektiğinden bahsediyor. Yani çok hızlı bir şekilde yapmanız lazım diyor ki bu korumayı elde edebilirsiniz dedi. Peki devam ettim. Şu an ne durumdasınız? Güzel bir açılım oldu bu. Hangi duruma geçmeniz gerekiyor ve nasıl? Hey. Şu kupayı yedilisine bir daha alalım. Okey. Dedi ki eli kolu bağlı hissediyor kendisini. Durumlar bak, tılsım ikilisi o kadar karışık ki bazı grup arkadaşlarımız. Eli kolu bağlı, ne yapacağını bilmiyor. Bir de terazide dengesizlik var. Adalet kartı o yüzden çıktı. Net bir karar bekleniyor sizden. Özünüz zaten bunu biliyor. Ama özünüze erişebilmeniz için önce evet hayır güzellikle diyebilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Vicdan hesabından çıkarak. Tamam mı? Gerekli yerde gerekli enerji akması lazım arkadaşlar. Bakın şundan bahseder. Nasıl söyleyeyim? Nasıl bir şey? Malzeme bulmaya çalışıyorum şimdi. Şimdi şöyle yapalım. Bu sensin diyelim, tamam mı? Şunu görüyorsunuz. Bu sensin. Ama enerjin sadece bu maviye akarsa her şeyi buraya sömürttürürsün. Bak şimdi hayatında oysa ki bir sürü şey var. Tamam mı? Bir sürü kademeler var. Enerjinin her yere, tamam mı, sağlıklı bir şekilde dağılması gerekiyor. Asıl merkeziyetin, çok enerjinin sende olması gerekiyor. Senden böyle her enerji atıyorum, burada sende 100 var. Buraya 1 vereceğim, buraya 1 vereceğim, buraya 1 vereceğim, buraya. Her şekilde o şekilde dağıtım yapmanız gerekiyor. Bunu öğrenmeniz şart arkadaşlar. Bu şekilde bahsetti. Yerine koyayım. Burada diyor ki ikilik var ve bu yaşadığı ikilik, çünkü enerjisi bir oraya akıyor, bir oraya akıyor, bir oraya akıyor, bir oraya akıyor. Ağır bir şekilde dedi. Dış etkilere de maruz kalıyor olduğunuz gözüküyor ama dış etkilere izin verdiğiniz için kendinizi koruma altına alamadığınız o anın sağlıklı tepkisini veremediğiniz için enerjiniz böyle sallam sallam oluyormuş arkadaşlar, dengesiz oluyormuş ve bu durum açıkçası sizin hürlüğünüzü engelliyormuş. İnsani tarafınız, vicdani tarafınız diyor ki hani onlar da yargılamayalım, işte o da iyidir bilmem ne, hop dayan diyor ama bir tarafınız ay yeter artık burası beni sıktı, buraya ait hissetmiyorum diyorsunuz, hop ama karar veremiyorsunuz, hop ondan sonra ne yaptı? Hürlüğünüz elinizden gitti. Arkadaşlar ikilikte hürlüğünüzü bulamazsınız. Birleştiğinizde net bir yerde sonucu ne olursa olsun karar verdiğiniz vakit anca o zaman hürlüğünüz eline geçer. Bak burada dedi ki kişi de özgürlüğün elinde, şu an özgürlüğü elinde değil.
Ya da kendini hür hissetmiyor. Yani çıkamıyor bir türlü bir şeyin içinden çünkü dengesizlikler yaşıyor dedi. Yani ikili bir durumda ya da birçok duruma yayıldı ama kendine enerji veremiyor. Geçmesi gereken durum duygusal karmaşalara son vererek kendi özdeğerine gelmek dedi. Bakın geçmeniz gereken yer burası. Dış faktörlerden çok etkileniyorsunuz. Dış faktörlerden etkilenme sebebiniz sizdeki bir açıktan kaynaklıdır arkadaşlar. Açığınızı bulup düzeltmeniz gerekiyor. Bu da duygusal karmaşalarınız olduğundan bahseder. Ve kişi direkt kendi yalnız, bireysel, özgür, hür, kendi özdeğer, özsevgi, öz saygısını verdiği kendi hakiki enerjisine bir an önce geçiş yapması gerekiyor. Nasıl yapar dedi? Aşıklar ve Kupa Kralı'yla. Aşıklar neydi arkadaşlar? Bizim yorumlamalarımızda öncelikli olarak eril ve dişil enerji. Kendi içinde birleşmen lazım. Bak buradaki ikilik seni özgürlüğünü kısıtlıyor. Ama kendi içinde erilin ve dişilin, karanlığın ve aydınlığın birleştiği vakit o zaman duyguda ve ilimde yükseliş yaşarsın. Duyguda ve ilimde yükseliş yaşaman gerekiyor. Yani burada duygu terbiyeni halletmen gerekiyor dedi. Ve hayatınızda gerçekten ruh eşlerini ve ruh yoldaşlarını bekliyorsanız ki yapabilen arkadaşlarımız mevcut bu arada. Bu söylediklerimizi yapabilenler mevcut. Bu ikiliklerden çıkan, geçmişte bu ikilikli durumlardan çıkan ve kendi özdeğerine gelip duygu karmaşasına bir son vererek gerçekten hayatının aşkını bulmuş ve yollarına devam etmiş grup arkadaşlarımız mevcut. Selam olsun kendilerine. Buradan diğer arkadaşlarımıza da şifa dilerseniz ne güzel olur yoldaşlarım. Ama yolda olan şu anki dinleyen arkadaşlarım özdeğerine gelip kendi içindeki karanlık aydınlık yönleri. Bu arada gezegenlerle karanlık bilincimizde yüzleşme kısmını lütfen dinleyiniz. Dinlemediyseniz eğer bir daha dinlemeniz gerekiyorsa bir daha dinleyiniz. Kendi içinizde birleşmeyi yaşayıp sevgiyle kupa kralı haline gelmeniz lazım. Yani su elementinizi, duygularınızı sağlıklı yönetebilen, ilim kısmına geçirebilen haliniz gerekiyor. O zaman ilim akar da coşar zaten. Ve Allah'tan eğer yoldaşlarınız aşkla ilgili sınanıyorsanız hakiki yoldaşınızı dileyin. Tamam mı? Hakiki yoldaşınızı dileyin. Varsa gelir zaten. Varsa gelir. Ama illüzyonlardan çıkmanız lazım. Buradaki ikilikten çıkmanız gerekiyor. İki değil bir olduğunu fark ediniz. Kendinizin eksik değil tam olduğunu fark ettiğiniz vakit içerisinde evet diyor. Zaten hani Allah'tan başka kimseye ihtiyacı olmadığını fark edecek. Hani o yalnızlık enerjisi, o onu aşağı çeken, o dengeyi, o adaleti kendi içinde sağlayabilecek. Ne zaman tam ve bir bütün olur ki bu yolculuk kolay söyleniyor ama o kadar kolay bir durum değil. Allah kolaylaştırsın. Bunu bolca söyleyin arkadaşlar. Kendi içinde daha yeni bütün hale geçiş yapma kısmına geldiğin zaman ilim diyor akar. Allah'ın da izniyle.
Peki son olarak Mevlana ne der bakalım. Benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Bak alev alev kızışıyorsunuz. Hala şey var arkadaşlar. Öfke, kin, intikam. Artık her ne varsa sizde. Son yokuştan bahseder ama son yokuşta Hazreti İbrahim'e örnek vermişler burada. İman isteniyor. Bolca imana geçiş yapmanız isteniyor. Anca o zaman nefsin terbiyesinde, yani bu bütün olayların içerisinde alev alev yansanız da ateşin sizi yakmadığını görürsünüz. Hazreti İbrahim bilincini araştırın lütfen, tamam mı yoldaşlarım? Öncelikli olarak bu mesaj geldi. Devam ettim. Yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Yaşanan ikilik durumu buradaki kartla aynı ama Mevlana der ki yıldızların etkisine bakın, yıldızların kombinasyonuna, burcunuza, tamam mı? Alametleri, o size alametleri veriyor zaten. <coughs> Ve ikilik güneş ve aydır burada. İkisi birlikte döner. Ayette de yazar. Güneş ve ay bir yörünge içerisindedir. Birbirini tamamlar. Gece ve gündüz birbirinden akar. Ne zaman kendinden kendine akmayı öğrenirsin, o zaman zaten sırlar açığa çıkar dedi güneş ve ay. Ay çok güzel. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Bakınız burada da şemsiyle birleştiği hali. Ay ve güneşin birleştiği hali. Güneşin ekstra anlamı hakikate eriştir arkadaşlar. Frekanslar yükseltiliyor. Dünya frekansları artık komple temizlenmeniz isteniyor arkadaşlar. Dünya frekansı yükseltiliyor, pardon. Ve frekansı yükseldiği için dünyanın bütün ve tam bir enerjiye geçiş sağlanıyor. Şu an yaşanılan zorlukların bundan olduğundan bahseder. Ha, hayatı dingin olan arkadaşlarım da ekstra geçmişte yaşamış olabilirsiniz. Şu an dingin olabilirsiniz ama diğer insanları hissediyor olabilirsiniz. Onlardan çıkıp korunmanız gerekip kendinizde üretim icra etmeye başlamanız gerekiyor bu arada. Çok ama çok kıymetli. Aktif bir şekilde yaşam enerjinizi kendinize getirmeniz lazım. Öncelikle fizyolojik olarak buna başlamanız lazım. Psikolojide Maslow hiyerarşisi böyle söyler. Öncelikle beden sağlığınızın iyi olması lazım. Sporunuzu yapın, düzenli beslenin, düzenli uyku uyuyun. Bunları aktif bir şekilde hayatınıza getirmeniz lazım. Beden kendini iyi hissettikçe ruh da düzelmeye başlayacaktır. Bir nevi psikolojikman, tamam mı? Bunların hepsini reel olarak yapmanız gerektiğine dair bilgiler geldi. Çünkü hakikat artık kendini gösteriyor. Yani hazmedemediğin şeyler de açığa çıkar. Hazmedebilecekleriniz size burada sadece kabul ve izleme kısmı düşüyor. Konuşma üsluplarınıza, duygusal karmaşalarınıza dikkat ediniz dediler. Burçlarınızı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiğine dair bilgilerimizi de aktardım. Canlı yayınlar yapıyoruz Instagram'da. Eski Reels'larda kayıtlı tüm canlı yayınlarımızı dinleyebilirsiniz. Eğitim videolarımız da mevcuttur. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Videonun hemen açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun yoldaşlarım.